Başrolünde Tom Hardy'nin oynadığı Venom filmi, Eddie Brock adlı bir gazetecinin uzaylı bir simbiyot olan Venom ile birleşmesini konu alır. Simbiyot, Eddie'ye süper güçler verirken aynı zamanda şiddet ve yıkıcı davranışlara yönlendiren bir etkiye sahiptir. Mesela bir sahnede Venom, Eddie'ye kediyi yemesi yönünde telkinde bulunur. Fakat Eddie bunu engeller. Bir başka sahnede Venom, Eddie'yi şiddete yönlendirir ve Eddie karşı koyamayıp kavgaya karışır. Peki simbiyotlar sadece filmlerde mi olur? Bizim içimizde de bir Venom olabilir mi? Teşbihte ve temsilde hata olmaz demişler. Biz de buna güvenerek devam edelim. Eddie ve Venom arasındaki ilişki, nefs-i emmarenin kişiyi günaha teşvik eden doğasını yansıtıyor. Evet, Venom nefs-i emmarenin ta kendisidir. Peki nefs-i emmare nedir? Tasavvuf tabiri gibi görünse de aslında kaynağı bir ayettir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesini bilirsiniz. Bilmeyenler veya detaylı öğrenmek isteyenler varsa Kuran Time kanalımızda sevgili Gökhan'ın Yusuf Suresi ile ilgili çektiği videoları izleyebilir. Şiddetle tavsiye ederim. Hani Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a Melik'in karısı ahlaksız bir teklifte bulunuyor. Hazreti Yusuf da hemen ortamı terk etmek üzere kaçıyor. Yıllar sonra Melik'in karısı suçunu itiraf edince Hazreti Yusuf, ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefis daima kötülüğü emreder. Ama Rabbim rahmet eder de esirgerse o başka. Zira benim Rabbim esirgeyici ve bağışlayıcıdır karşılığını veriyor. İşte bu ayetten yola çıkarak nefse emmaretin bir su, kötülüğü emreden nefis ifadesi kavramlaştırılmış. Nefse emmare, nefsin en düşük mertebesini temsil eder ve insanı günah işlemeye, ahlaksız davranışlara yönlendiren, dizginlenmemiş bir içsel güdü olarak tanımlanır. Nefs-i emmarenin telkinlerini sürekli dinleyen insan bir nevi bağımlı olur. Heva ve hevesine kapılarak Allah'tan uzaklaşma yolunda koşuya başlar. Zamanla kalp kararır ve insanı uçuruma sürükler. Filmde sürekli olarak Eddie'nin Venom ile birbirlerini kontrol etme çabaları, tartışmaları ve üstün gelme gayretlerini görürüz. Eddie'nin Venom'u kontrol etme çabası, kişinin kendi nefse emmaresini kontrol etme mücadelesine benzetilebilir. Peki gerçek hayatta içimizdeki nefse emmare ile nasıl mücadele edebiliriz? Nefse emmare ile mücadelede etkin hususlar vardır. Bunların başında niyet gelir. Goodwill. Her eylemin başına veya ardına bir niyet koymak nefsi emmare hizaya sokar. Yemek yerken sadece doymak değil şükretmek, çalışırken sadece kazanmak değil bir fayda üretmek gibi. Böylece nefis bencillikten uzaklaşır. İkinci mücadele yöntemi tefekkür ya da farkındalıktır. İnsan sürekli olarak kendini yoklamalı. Bir öfke patlaması, bir kıskançlık anı veya haram olduğunu bildiğimiz şeyleri istemek gibi anlarda durup düşünmek, Bu nefsinden mi geliyor diye sormak o ateşi harlamadan önce soğutur. Üçüncüsü irade eğitimidir. Nefsin isteklerine hemen teslim olmamak, sabırla direnç geliştirmek gerekir. Mesela açken her istediğini yememek, uykuya dalmak isterken kalkıp bir iş yapmak gibi küçük alışkanlıklar iradeyi çelikleştirir. Tabii ki bu yolda Allah'ı anmak olan ibadet ve zikir hem bedeni hem ruhu eğiten en güzel destekçidir. Dördüncüsü çevre etkeni. O iyi de çevresi kötü sözünü duymuşsunuzdur. Kötü arkadaşlıklar kişiyi kötülüğe götürür. Şu an Türkiye'de cezaevlerinde uyuşturucudan dolayı yatanların büyük bir çoğunluğunu maalesef gençler teşkil ediyor. Ve bu gençlerin hemen hemen hepsi kötü çevrenin kurbanı. Ama bir de kötü çevresi olmayan gençler var. Onlar da evden, odasından çıkmıyor. Bilgisayar, telefon veya tablet başından bir türlü kalkmıyor. Yani yalnız başına takılıyor. Peki gerçekten yalnız mı? Hayır, yalnız değil. Onunla birlikte odada bir de şeytan ve başkonsolosu olan nefs-i emmare var. Tabii bir de o gençlere internet üzerinden ulaşan Venomlar. Geçmiş yıllarda uzmanlar bu gençlerin asosyalliğinin onları suçtan uzak tuttuğunu söylüyorlardı. Ama bilmiyorlardı ki kapalı kapının arkasındaki gençlerin bir kısmı yasa dışı bahis, kumar ve siber suçlara bulaştılar. Yani yalnızlık da tek başına korumuyor. İşte bunun çaresi de imanlı, dürüst, sakin ve erdemli insanlarla vakit geçirerek o sesi bastırmaya çalışmaktır. Filmin finalinde Eddie ve Venom'un birlikte çalışarak kötü adamı, hadi buna da şeytan diyelim, şeytanı yenmesi, nefs-i emmarenin kontrol altına alınması ve ruhsal büyüme yani tekamül yolunda bir adım atılması olarak yorumlanabilir. Eğer insan nefs-i emmarenin telkinleriyle hareket etmeye devam ederse, nefis kamçıyı eline alır, bir at gibi insanın üstüne biner ve onu istediği yere sürükler. Yok eğer nefs-i emmareyi dinlemez ve onu levmederse, bu sefer kamçıyı eline alan insan olur ve onu terbiye edebilir. Cenab-ı Allah bizleri nefs-i emmarenin telkinlerine aldanmaktan muhafaza buyursun. Ona aldandığımız zamanlarda da arkasından hemen pişman olup tevbe eden kullarından eylesin. Hoşça kalın.
Sakın dinlemeyin bu adamı.